Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için bekle.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu. Sana baktığı gibi ona baktı. Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi, gidemezsin ki.
Buralara nasıl geldin?
Vura vura, kıra kıra, yıka yıka, yıkıla yıkıla. Ama tek gün bile yarın ne olacak demeden. Yani bileğimin hakkıyla.
Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama. Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Фенди худи.
Geri geliyor, beni mi deniyor? Cevaplarınız sorunlarımıza. Peki ne kural neye dönüyor?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Derman.